Merhaba sevgili arkadaşlar ve siz sevgili akrepler. Yükselen burcu ve ay burcu akrep olanlar bir parmak kaldırsın bakalım. Videomuzu kimler izliyor? Evet sevgili akrepler, öncelikle biliyorsunuz siz Mars insansınız, Marsiyensiniz. Tabii ki Plüton da ikinci gezegeniniz olarak sizi çok etkiliyor ama sizin klasik astrolojide yöneticiniz Mars. Mars şimdi nerede? Yengeç burcunda. Yengeç nerede? Baktığımız zaman 9. evinizde, ruhsal evinizde. Mücadele içindesiniz ama mücadeleniz başarıyla gidiyor. Çünkü siz daha yengeçvari oldunuz. Duygusal iniş çıkışlarınız var. Sizi yöneten Mars'ın yengeçte olması takıntılarınız var. Kendinizi iyileştirme, ruhsal anlamda sizi büyütecek, daha önemli konumlara getirecek araştırmalar içindesiniz. Annenizle, ailenizle ve sevdiklerinizle ilgili konularda daha duyarlısınız. Sanatsal konularda daha başarılısınız. Toplumsal konulara karşı, toplumun zafiyet gösterdiği konulara karşı çok daha duyarlısınız. Yani sevgili akrepler, görüntü olarak sert gibi görünseniz gerçekten Mars'ın yengeçte sizi çok daha duygulu, hatta çok çabuk ağlayabilen bir duruma getiriyor. Peki şimdi pazartesi biliyorsunuz Merkür Aslan'da kariyer evinizde son günü ve hemen salı günü iletişim eviniz 11. evinize geçiyor. Yeni bir yapılanma, yeni bir olay, yeni bir döngünün içinde dolaşmak istiyorsunuz. Haklı nedenleriniz de var. Yeni bir yapılanma, yeni bir çalışma düzeni içine girmek istiyorsunuz. <coughs> Fakat bunları yaparken de sevgili akrepler klasik davranışlarından ya da başucu size anlatan o sabit davranışlarınızdan çok fazla taviz vermek istemiyorsunuz ve değişkenliğe çok fazla açık değilsiniz. Ama Merkür sizi biraz daha değişken, daha akışkan ama daha analitik yapıyor. O yüzden sevgili akreplerimiz bu hafta görüştükleri insanlara salıdan sonra çok daha dikkatli davranacaklar ve bu arada 7. evinizdeki, ilişkiler evinizdeki Uranüs retrosu eski hataları tekrar karşınıza çıkıp yürürlükte olan ve sizi sonuca getirecek olan konuların seyrini değiştirebilir. Sürpriz ve istenmeyen bir şekilde şans noktanıza birazcık daha böyle dokunabilir ve canınız sıkılabilir. Ona çok dikkat edeceksiniz ama neticede Uranüs ile Mars arasında çok güzel bir üçgen olduğu için de çok çabuk tolere edebileceksiniz. Bu arada Perşembeden sonra Oğlak Burcu'nda Plüton ileri hareketine başlıyor ki sizin 3. ev dediğimiz iletişim evinizde. İşte orada kardeş bağları, Kankalar, hani böyle çok yakın dirsek teması içinde olduğunuz dostlarınız var ya, onlarla aranızı daha iyi düzeltmiş olacaksınız. Enerjiniz daha güzel olacak. Ve 5. evinizdeki balıktaki Neptün ve Satürn size çok büyük destek veriyor. Akreplerin genel anlamda haritalarına baktığımız zaman su ve toprak iletişimleri çok iyi ilerlediği için haftanın en yıldızlı, en özel burçlarından biri. Evet, yorulacaksınız. Yabancı ülkelerle ve başka şehirlerle ilgili iletişiminiz var. Küçük ilişkilerinizi düzelteceksiniz. Sadece duygusal ve ortak ilişkilerinizde Uranüs Retrosu'nun beklenmeyen şartlarıyla karşınıza çıkabilir. Biraz gardınızı alın ama haritanın resmine tepeden baktığımız zaman en olumlu haftalardan birindesiniz diyoruz ve siz sevgili akreplere güzel bir hafta diliyoruz. Bu arada haftaya ay tutulmasını konuşacağız. Balık burcunda sizin aşk ve sosyal evinizde olacak. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.